Bir zamanlar yıkıldım, enkaz altında kaldım. Hayat dalgaları beni savurdu, yerle bir etti. Her adımda bir engel, her adımda bir zorluk ama pes etmedim, direndim, umudu kaybetmedim. Zorluklarla savaşırken yılmadım asla. Gece karanlığında ışığıma sahip çıktım. Yeniden doğdum, yaralarımı sardım. Zafere doğru yolculuğum hiç bitmeyecek gibi. Geceler boyunca düşlerimde yandı bir ateş. Umutsuzluğun gölgesinde kayboldum, nefes alamadım. Ama içimde bir inanç, bir umut hep vardı. Yıldızlar bile kaybolduğunda, karanlık bir gökyüzünde. Zorluklarla savaşırken yılmadım asla. Gece karanlığında ışığıma sahip çıktım. Yeniden doğdum, yaralarımı sardım. Zafere doğru yolculuğum hiç bitmeyecek gibi. Her düşüş bir ders, her hata bir öğretmen. Acılarımı şarkılarıma dökerim, kelimelerimle yeniden yükselirim. Çünkü kaybetmek yok, sadece ders almak var. Ve yeniden doğmak için cesarete ihtiyacımız var. Zorluklarla savaşırken yılmadım asla. Gece karanlığında ışığıma sahip çıktım. Yeniden doğdum, yaralarımı sardım. Zafere doğru yolculuğum hiç bitmeyecek gibi.